Merhabalar, bugün beden eğitim dersi e, performans ödevini yapacağım. E, performans ödevinde konum e, karın egzersizleriydi ve bu karın egzersizlerinde her şeyden beşer tane yapacağım. Çünkü video sığdırması, sığması için, uzun video olmaması için. E, bu yüzden ilk hareketim e, sit up olacak. E, bu hareketimizde hemen göstereyim. E, şu şekilde yatıyoruz. Bacaklarımız aynı bu şekilde. Aynı mekik gibi. bir, iki, üç, dört, beş. Bu harekette e, karnımızın karnımızdaki e, kas, karın kaslarını geliştirmek için e, en önemli hareketlerden birisi. E, şimdi e, diğer hareketimiz olan leg raise hareketine geçiyoruz. E, leg raise harekette e, aynen şu şekilde e, ellerimizi bu şekilde düz koyuyoruz ve bacaklarımızı kaldırıp indiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu hareketimizi tamamladık. Şimdi diğer hareketimize geçelim. Şimdiki hareketimizin adı da clean olarak geçiyor. Ee, hareketimizde e, tamamen e, şu şekilde ellerimiz aynen bu şekilde yapıyoruz. Ee, bacaklarımızı öne. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu hareketimizi de tamamladık. Şimdi sıradaki hareketimize geçelim. Şimdiki hareketimiz ise e, bird dog. E, bird dog'da çapraz olacak şekilde, yani burası elimiz, sağ elimiz yere gelecek. Sol ayağımız ayağa, ayağa kalkacak. Ve sol, sol şeyimizde elimizde havaya kalkacak. Yani yani şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bu hareketimizi tamamladık. Şimdiki hareketimiz ise e, plank hareketi. Plank hareketinde tamamen e, ellerimiz, kol, kollarımızla birlikte yumruk halinde ve bacaklarımız da aynen şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Bu harekette bacaklarımızla birlikte bu şekilde durduğumuz için direktman karın kaslarımızı kasaraktan yani karnımıza çalıştırmış oluyor. Şimdiki hareketimizin adı Mount Climbers. Ee, Mountain Climbers. Tam yan, tam söyleyemedim. Ee, bu harekette e, şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani bundaki amaç aslında koşarmış gibi e, olmak. Koşarken de tabii ki koşarken de bacaklarımız çalıştığı için tamamen bu bölgeyi çalıştırıyor. Bu harekette de aynı işlem görmektedir. Şimdi ise diğer hareketimize geçiyoruz. Şimdiki hareketimiz ise e, Flutter Kicks hareketimiz. E, bu harekette bacaklarımızı kaldırıp indiriyoruz ve karın kasımızı çalıştırıyoruz. Bu şekilde yattığımızda ellerimiz bu şekilde dümdüz, bacaklarımızı kaldırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu hareketimizi de tamamlamış bulunuyoruz. Karın egzersizlerimizi tamamladık. Ee, bu hareketlerin e, tam isimlerini telaffuz ettim bilmiyorum ama hareketlerin üstlerine ben yazı olarak koyacağım. Buradan bakabil- bakabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.